Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Burası da var.
Arkada bay, bayro.
Evet.
Şimdi beyaz eşya bakmaya geldik.
Allah'ım.
Tamam, bakacağız. Şimdi beyaz eşya bakacağız. Çeyiz alışverişindeyiz. Güzel bir şeymiş ya. Hem kendime hem kardeşime bakıyoruz. Şurada da boş var bak. Ee, bizim bu beyaz eşya aldığımız yere geldik. A V M'nin. Ee, A V M'de Siemens'e geldik. Burası uygun fiyat oluyor, veriyor genelde. Şimdi oraya geldik. Beyaz eşya bakıyoruz. Bu yüzük işi, işini hallettik. Beyaz eşya bakacağız. O serisi nasıl? Ne o özelliği?
Deterjanı koyuyorsunuz. yirmi bir yıkamaya kadar ekstra deterjan koymuyorsunuz.
Evet. Ne kadarmış fiyatı?
O değil onun fiyatı. Onun fiyatı süpürgenin fiyatı. Bu dokuz bin lira civarında olması lazım.
Ha, öyle mi? Öyle mi? Aa, on kilo.
Zaten on kilo falan diyor, büyük ya.
on kilo, dokuz kilo ideal.
Yani aydossuz on kilo olan var. Yani Wi-Fi çok önemli mi sizin için?
Hayır.
Yo.
Yok yok.
Aynen.
Ya şunu kapat aman Allah'ım.
Vallahi.
on kilolar.
Şey, dokuz kilo da yeterli bizim için.
Tamam, şöyle verebilirim size.
Bakalım.
Yani uygun olsun istiyorsanız şu an bunun güzel indirimi var.
Ne kadar fiyatı?
Böyle bir şey falan verebilirim. Ürünleri seçelim, fiyatları tek tek size söyleyeyim, daha rahat olur.
Tamam, dokuz kilo bu değil mi? Hmm.
dokuz kilo.
Ha. Bu bahsettiğiniz özellik sadece şey değil mi? E, deterjanı ekstradan sonrasına koymuyorsunuz.
Siz kendiniz koyuyorsunuz.
Hmm. Tamam. O da önemli değil yani. O şey böyle özellik değil.
Deterjanı siz kendiniz koyuyorsunuz. dokuz kilo bin iki yüz devir. Yorgan programı. E, tambur temizlemesi var. Zaten en önemli olanlar var. Sıcaklığını, sıkma devrini siz kendiniz hakim olabiliyorsunuz. Ek durulama yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Ön yıkama yapabiliyorsunuz.
Bak o özelliği, sıcaklığı istediğim.
Kalan süreyi ekranda gösteriyor. Atıyorum bir çamaşırı attınız, çok kirli değil. Bunu şuradan zamanı düşürebiliyorsunuz.
Hmm.
Aa, on zaman ve sıcaklığı kendini ayarlaman çok güzel.
Tamam, bu bu tamam.
Buzdolabında
Bu evet, bu ideal.
şey mi?
Bu daha nasıl olur?
E, standart bir şey mi olsun, standartın dışında mı olsun?
Standart olsun.
Yani standart
Peki kuplu mu olsun, şey mi? Ekran görüntüsü ve kubu olsun mu?
düz mü diyor.
Yoksa onlar çok önemli değil. Size sadece biraz bütçe açımından uygun olsun mu?
Çok mu farkı var ekranın?
Tabii bin lira fark eder kupluyla.
Öyle mi?
Hmm.
Mesela bu
Kupsuz da iyi bence yandan. Bence daha şey güzel.
daha kullanışlı, daha
Anladım yani.
Tabii.
rahat oluyor.
Aynen.
Niye?
Hem de daha güzel, şık, böyle de şık duruyor hem.
Şöyle söyleyeyim. Mesela sen bunu rahat temizleyebilirsin. Çünkü ekran olmadığı için içine işte cif girdi vesaire girdi olay
Doğru.
Evet.
olmayacak.
Aynen.
Rahat bir şekilde silip çıkacaksın.
Size alma. Aha, doğru.
Ha, aklınızda kalıcı olsun diye sadece video alıyorum da size almıyorum. Yanlış anlamayın. Heh.
Ha estağfurullah, yok alabilirsin, sıkıntı yok.
Bu çok geniş sanki değil mi?
Mesela bak ekranlı olup şey olduğu zaman
Onun için kapat.
Ya bir şey olmaz.
fiyat otomatikmen on bir on ikiye çıkıyor.
He.
on üçe çıkıyor. Tek fark ekranı var, tek fark kulbu var. İçine sistemine baktığın zaman aynı.
Hmm. Aynı.
Hiçbir farkı yok.
Hmm. Standarttan geniş mi?
Bunlar standart. O da standart, o da standart.
Ha, sanki bana geniş gibi.
bir seksen altı boy, yetmiş beş en standarttır zaten.
En.
Hmm.
Aynen.
İçini açtığın zaman içi ikisi de aynıdır.
Aa, bayağı zam gelmiş. Biz bak.
Bak bunun içi de aynıdır.
Ha?
Bu yetmiş beştir. yetmiş beş idealdir her yere.
Gider mi ya?
Yani bir seksen altı boy, yetmiş beş en seksen dört iç hacmi sabit.
Şu.
O sabitin altında. O küçük, yetmiş santimlik.
Hmm.
Yani bir, biz genelde onu aileye vermiyoruz. Tek kalan kişilere veriyoruz.
Ha.
Şimdi sen düğün için istiyorsan, çeyizlik olarak istiyorsan bence bu idealdir.
Evet. Evet. Aynen.
O çok küçük olur. Şimdi ben rakamlarına da bakarım.
O bayağı zam gelmiş. Bizim baktığımızda ne kadar
Tamam.
Ne?
Yapabileceğim şey varsa yardımcı olurum. Hani sen ona takılma.
zam gelmiş.
Tamam o zaman bu olur.
Bu iyi ya. Evet.
Bu da e, şey bulaşık makinesi olur.
Şey olarak, bulaşık makinesi olarak dört programlı bulaşık makinesini vereceğim ama reyonumda
Aynen.
Aynen dört.
yok.
Hmm.
Ee, onu internetten göstereceğim size.
Hmm.
Görsel olarak da tuşlu olan, yani şöyle
Bizimkinden herhalde.
Bizim aldığımız.
şu şekilde değil de eğer sizinki öyleyse
Hı hı. Bizim buradan
Oradan aldık biz de oradan
tuşlu olarak basıyorsunuz.
buradan aldık biz de dört
aldık.
Tamam, o zaman ben size fiyat çıkartayım.
programlı. Hı hı. Hı.
Bakalım.
Hı. Bunlar sadece şey dijital görüntüsü.
Hmm. Aynen.
Hı.
Dolaplara baksana.
Şeyler artmış ya.
Ne?
Dolaplar artmış. Bizim baktığımızda yedi bin sekiz bin civarındaydı. Şöyle bakayım.
Dolap mı?
He?
Dolap mı? SIMENS işte aynısı bak şimdi. Şöyle değil miydi? Aynısı bu.
Aman neyse. Bakayım şöyle.
Şöyle güzel duruyor. Altı bin lira.
He? Hayır ya. Buzluğu altında modeller şimdi moda, bir de onlar daha kullanışlı. Niye bundan alsın? Ne kadar? altı bin.
Altı bin.
O da on bin falan herhalde değil mi? Bu güzel. Bakayım.
Bundan pahalı mesela bu. Niye?
Öyle mi?
dokuz kişi.
Ha.
O adam daha bilgiliydi, daha ayrıntılı anlatıyordu.
Evet, anlatıyordu. Hmm.
Bu daha büyük.
Bakayım. Ha, derin sanki bu bir daha, biraz daha.
Ha, ama uygun. Niye?
Şey, bununla bunun özelliği farkı ne?
Daha mı derin bir de?
Sığdıramazsınız.
Bu bir doksan üç.
He.
Bunu normal standart her yere sığdırırsınız. Bunda çekmece yok. Bunda filtre yok.
Hmm, büyük.
Bunda filtre var.
He.
Ekstra pult var. Çekmece var.
Evet. Bu daha iyi Bayram. Hı.
Bunda kafa da yeter ya.
Tamam, kafası.
Bezdirdim.
Samsung'da e, beş bin sekiz yüz dokuz kilogram. A sınıfı diyor.
Nasıl alsın?
Bak.
Artı artısı yok mu?
Hı hı. Buzdolabı buzluğu altında model yok mu? Ha şu. Bu eni kaç bunun? dokuz bin.
Aa,
seksen dört.
Abi zaten katalog verdi ya, niye çekiyorsun?
Ha tamam olsun.
Yazmıyor mu daha fiyat?
Yazıyor.
Yazıyor diyor. Hmm.
At. At at. At.
Hmm.
Sana mı?
Bir tık.
on dört bin yetmiş dokuz.
on bir bin. Hangi bulaşık makinesi hangisiymiş?
hmm.
Onu bak dur.
dört programlı.
dört programlı. Ha, bu da standart dört programlı. Bu ne kadarmış?
Kredi kartına kaç taksit düşünüyorsunuz?
Beş oldu.
Bu da beş bin yüz elli.
En fazla dokuz.
beş bin yüz elli diyor bunda.
Düğün mü yapacaksın abi?
Samsung. Hmm.
Boş ver kredi kartını. Sen de başka bir ihtiyacın yok.
Hmm, anladım.
Sorayım da tamam.
Üçünü mü hesaplıyor?
Ya şöyle bir fiyat yazıyor abi.
Hangisi üç?
Bir
Hangi? Dolap
Şu
vade kredi
hangisi?
çok geniş değil mi?
alsana.
Buzluğu altında şu.
Ben sana ayakta fark.
Benim gözüme mi öyle geliyor?
Vade farksız faiz.
Hmm.
Sen bankaya yaparsın bunu yoksa.
Bu.
O saat bak.
Televizyon hangisi?
Evet, televizyon bakalım şey olursa televizyon olmalı. Televizyon oradan almam. Ben de Philips.
Üst ve alt birbirinden bağımsız çalışıyor.
He bak burada.
Burası ayrı, burası ayrı çalışıyor. Şu bölüm kokuyu birbirine geçirmiyor. Üst tarafı normal soğutucu olarak kullanabiliyorsunuz. Kapı contaları çıkıp yıkanabiliyor. Twin Cooling Plus sayesinde bu soğutma değişmiyor. Kapak açık olduğu sürece dolap en düşük seviyede çalışıyor ve içerisindeki soğukluğu kaybetmiyor. Diğer markalarda kapı açtığınız zaman motor durur, kapattığınız zaman çalışır. Bizimkinde sürekli çalışıyor.
Şu özelliği ne, ne demiştin o deri?
Şurası deri kaplama, burası dışarıdaki soğuk ve sıcak havayı içeriye geçirmeyerek içerideki havanın soğuk kalmasını sağlıyor. Derecenin değişmemesini sağlıyor.
Ha, derece aynı şekilde kalıyor.
Aynen, aynen.
Buzluğu altındaki modellerin ne e, şeyi var?
Bunda da yine ikili soğutma teknolojisi var. Bunda da alt tarafta dondurucuda sadece parti modu mevcut. Bir de kapak yönü değişiyor, o kadar.
Ama özellikleri aynı mı?
Bunda parti modu var sadece. Bunda kapak yönü değişiyor. İkili soğutma teknolojisi.
Ha şey yok. A He, anladım.
Ama şu dönüşüm modu yok.
Üstü ayrı altı ayrı çalışma olayı yok.
Ve şu kaplama yok.
Kaplama olayı yok. Hmm.
Aynen.
Ne kadar demiştin? yedi bin dört yüze geliyordu değil mi?
Televizyon var. Yedi buçuk mu?
altı bin altı yüze geliyor. Yanlış hatırlamıyorum.
He.
Yedi buçuk oluyor.
He ikisini pardon. Çamaşır makinesi ve
Yani ikisi on iki
on yedi beş yüz
ikisi
bin, on iki bin üç yüze falan
zaten.
on iki bin üç yüz, evet
geliyor.
Ha?
on iki bin dört yüz demişti.
Evet.
Aynen. Hangisiydi o çamaşır makinesi? Şu. Ha, şuydu. Hmm. Hmm.
yirmi sekiz bin yedi yüz o cihaz.
Çamaşır makinesi de bu. Hmm, dokuz kilogram. Şu, bu model beyazı dokuz bin sekiz yüz değil mi?
Aha.
Hı. Tamam.
İyi hadi.
Tamam abi ben seni ararım o zaman.
Abi zaten pazartesi sabahtan beri savaştır.
Ya abi.
Beyaz eşya fiyatlarını araştırıyoruz. Şu an nereye geldik? Media Marka Forum Ankara'dayız.
Ha. O bu Media Markt diyorum onu.
Media Marka geldik şimdi Forum.
Kanka Media Market mi?
Media Mark dedim.
He.
Evet.
Ne var ya? Bak burada varmış ya bak.
Ee, Gökhan, Samsung'da ne kadar dediler üçünün fiyatını? Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi,
on yedi bin beş yüz.
Burada yeni var mı?
buzdolabı on yedi bin beş yüz.
Hı hı.
Ee, Siemens'te de on dokuz bin,
yedi, yedi şey yirmi binde. on dokuz bin dokuz yüz mü ne?
on dokuz bin dokuz yüz dediler. Şimdi Media Mark'a geldik. Bir de burada fiyat bakacağız. Ee, bu hafta zam gelecekmiş. O yüzden bu hafta alacak. Vay kardeşim. Gülseren ne diyor biliyor musun? Pırlantaya da helal olsun diyor.
Var.
Ee, burada da beş bin iki yüzdü diğer Siemens'te baktığımız e, çamaşır makinesi. Aynı model. Burada dört, dört buçuk. Aynı model çamaşır makinesi. Hangisiydi? Ne bu?
Değil mi? Bak bu da aynı. Bu biraz daha farklı.
Siemens. Kilosu dokuz kilo bu da.
Aynen.
Bu beş bin, acaba şey mi?
Bu farklı.
Wi-Fi özelliği olan mı?
üç yüz ya.
O da üç yüz Q'ydu.
Hmm, bu başka bir model ya.
Bence bunun Wi-Fi özelliği var o yüzden.
Yok ya. Ne var?
Dijital ya bak burası.
Leke çıkar, çıkartma sistemi var.
dokuz kilogram bin iki yüz devir. Diğeri kaç devirdi?
Ha burada şey değil mi ya?
Bu kaç devirdi? Bu da bin iki yüz devir Bayram.
Model farkı var sadece ya. Fiyatı da aynı, sadece model farkı.
He. Büyük ihtimalle o Wi-Fi özelliğidir.
Wi-Fi de Wi-Fi bu.
He, bu da dokuz kilogram. Bu beş yüz Q diyor, o üç yüz Q diyor. O Q ne içindi?
Bu, bu mu? Bu yedi yüz olursa bu komple yurt dışından gelmiş. Yani Almanya'dan gelmiş.
He tamam, parçaları değil mi? Doğru.
Ha.
Hmm, anladım. Doğru doğru, şimdi hatırladım.
Bu üç yüz mesela.
Hmm.
Bu komple burada yapılmış.
Parçası dışarıdan gelmiş burada.
Ha, burada montajı burada yok.
Anladım. Hmm. beş bin, beş milyar. dokuz kilo bin iki yüz devir. Diğeri bin devir değil mi abi?
Bin devir abla. Hı hı.
O ne kadardı?
Aynı para.
dört beş yüz lira.
Aynı ücret. E sen hangisini öneriyorsun devir olarak da?
Yani şimdi devirden çok bir kaybın olacağını sanmıyorum.
Ora bin devir.
İkisi aynı parayken kapalı kutu alabilirsin yani.
Ha, diğerini diyorsun.
Hmm.
Ha, alabilirsin.
Aynen.
Onda kapalı kutu var.
Ya bu devir ne ne şey mi, sıkma devri değil mi?
Sıkma devri ya.
Sıkma devre.
Hı hı.
Yani bunların hepsi de bin iki yüz sıkmıyor yani.
Sıkma devri. üç program, dört program.
He, anladım.
Anladım en fazla. Geri kalan normal. Bin devir üzerine.
Hmm. Şu şunu söylüyor. Kapalı kutu alabilirsin diye.
İstersen bunu da alabilirsin. Tabii ben bin iki yüz alacağım dersen de ona bir şey diyemem.
Ha.
Bu değil mi? Şu abi.
Ha pardon. Şu.
Her şey zaten aynıdır görüntü falan.
He, aynıymış evet.
Hmm, aynen.
Bin deviri bu da. Hmm. O da beş bin lira fiyatı.
Aynen tamam ya.
Hı hı, tamam.
E enişte lan.
Beyaz eşya işi tamam. Beyaz eşyayı
He?
Onun için getirdim.
hallettik. Yarın e, karar verip alacaklar. İki gün sonra zam geliyormuş zaten.
Şuna greyfurt mu? Yok lan.
Önümüzdeki hafta içi yani. Oradan da e, künefe yemeye geldik.
İyi enişte ye.
Meşhur künefeci Zeugma Künefe. Senden mi kardeş?
Eniştemden. Enişteciğim benim. Çok seviyorum ben.
Sever beni ya böyle.
Enişte şey ya, mandalinayı.
Evde de var.
Bunlar şey spesiyeli.
Mandalina değil.
Tabii tabii onlar eniştem için.
Hmm, hadi bakalım meyve meyve tabağı yapmışlar. Üzüm çeşitleri, kivi, mandalina, elma, armut, greyfurt, nar. Yanında yanı süt de içilecek. Hadi bakalım.
Hadi yemeğe.
Dört kişilik menü, hadi bakalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar bugünkü videoyu da burada kapatıyorum. Ee, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ve buzdolabı baktık. Fiyatlarını araştırdık. Yarın alacak kardeşim. Ee, künefemizi de yedik. Şimdi eve gidiyoruz. Çocuklar annem de. Onları alıp, alıp eve geçeceğiz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.